Sistem analizi tasarım 2 dersi için film ve dizi yorumladığım bir site tasarladım. Sitemde veri tabanında 3 adet tablo var. Filmler 1, hatalar, kullanıcılar 1 diye. Öncelikle kayıt oluyorum. Kayıt oldum. Üye kullanıcılara geliyorum. Kullanıcılarda gözüküyor. Kullanıcıda e-mail, parola şifrelenmiş şekilde gözüküyor. Hesaba giriş butonuna basıyorum. Giriş yaptığımda ana sayfada daha önce yorumlanmış filmler var. Film dizi adı, yönetmen, tür, yorum ve puan olarak bir tablom var. İşlemlerde de güncelle ve kaldırım var. Film veya dizi ekle diyorum. Puanımı veriyorum. Veri tabanına geldiğimde filmler 1'de gözüktü. Film adı, yönetmen, film türü, film yorumu, film puanı. Güncellemek istiyorum. Star Wars yorumunu güncelleyeceğim.
Filmi diziyi güncelle dedim. Ana sayfada yorumum güncellendi. Buraya baktığımda da yorumum güncellenmiş olduğunu gördüm. Bizi değerlendirin butonuna basıyorum. Görüş bildirdim. Hatalar kısmına geliyorum. Yorum en altta gözüktü.